Deniz Kuvvetleri Komutanlığı Milli Gemi Projesi'nin 5. gemisi olan TCG İstanbul'u Eylül ayında envanterine katmak için hazırlanıyor. Savunma Sanayi Başkanlığı'nca Deniz Kuvvetleri Komutanlığı için yürütülen İSTİF Sınıfı Fırkateyn Projesi kapsamında inşa edilen TCG İstanbul sınıfının ilk gemisi. İstanbul Tersanesi Komutanlığı tarafından 19 Ocak 2017'de inşasına başlanan ve 23 Ocak 2001 tarihinde denize indirilen geminin 20 Haziran 2023 tarihinde ilk deniz seferi yapılarak testlerine başlandı. İstanbul Fırkateyni, su üstü ve hava savunma harbi yetenekleri, denizaltı savunma, keşif, gözetleme, hedef tespit, teşhis, tanıma, erken ihbar ve ileri karakol faaliyetlerinin icrası özellikleriyle dikkat çekiyor. Ada sınıfındakilere göre silah sistemlerinde yapılan ilaveler ve donanım değişikliği nedeniyle boyu 13 metre uzatılmış olan ilk milli fırkateyn 3000 ton deplasman, 113 metre uzunluk ve 14,4 genişliğe sahip. TCG İstanbul, hava savunma güdümlü mermisine sahip olma kabiliyetiyle de ada sınıfı korvetlerden farklılaşıyor. Milli Gemi Projesi'nin 6, 7 ve 8. gemileri STM TAİS İş Ortaklığı tarafından 3 ayrı tersanede aynı anda inşa edilecek. Sefine, Adik ve Sedef tersanelerinde yapılacak gemilerin 36 ay içerisinde Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim edilmesi hedefleniyor. Milli hava savunma kabiliyetleriyle donatılan fırkateynlerin tüm silah ve sensör sistemleri de milli olarak geliştiriliyor.